Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam ediyor.
Aynı gün tabii Fenerbahçe'nin Euroleague maçı da var.
Evet.
Gel ona geçelim istersen. Şimdi orada şöyle bir şey olur.
Fenerbahçe Beko, Anadolu Efes.
Orada şöyle bir şey olur. Şimdi başkan her iki yerde de protesto edileceğini düşündüğü için acaba hangisine gidecek? Mesela buna da bir bahis açılır.
Dün derbiye gitmedi.
Buna bir bahis açılır. Başkan maça gider mi? Giderse futbol maçına mı gider? Salona mı gider?
Derbi dediğim bu arada Galatasaray Nef maçından bahsediyorum.
Tepki için salona gidebilir yani.
Basketten bahsediyorum. Derbiye gitme dediğim o.
Biliyorum Galatasaray maçındaki derbiden bahsediyorsun.
Hı hı.
Yani başkan bir kere her iki yerde de protesto edilecektir. Ataşehir'de protesto edilmeyi göze daha az almak istediğinden gitse gitse kupa maçına gidecektir diye belki de ikisine de gitmeyecektir. Bak bu da bahis açılabilir yani.
Evet.
Neyse. Taraftarın tabii bir kısmı da burada olacak. Yani Fenerbahçe'nin Kayseri maçında 12-13 bin anca taraftar olur.
Ben burada daha tıklım tıklım olacağını düşünüyorum.
Buranın biraz daha ama bu sene Efes şeyde şey yok.
Full olur.
Yani Efes biraz cansız ya bu sene. O yüzden hani böyle bir rekabet durumu yok pek. Bir de Fener de kötüydü yani bu son derbi. Ligde iyi de şeyde kötü.
Ben şu yüzden dedim.
Euroleague'de kötü.
Ama taraftarda bir seçenek yok. Durup dururken tek bir maç olsa gitmeyebilir ama bak futbol maçı var, ben basketbol maçına gidiyorum, daha farklı bir motivasyon. Yani
Ya abi
Olabilir tabii.
tepki için yani aslında hani futbol takımına dümdüz tepkini nasıl iletebilirsin?
Tabii tabii.
şimdi buradaki hikaye bir de
Basketbol maçında daha fazla taraftar var.
Evet.
bir de geçen sene şimdi Euroleague oylaması Rus takımları çıktıktan sonra orada Fenerbahçe'nin Anadolu Efes'e karşı siz oy verdiniz biz o yüzden kalamadık gibi bir şey vardı. Şimdi burada Fenerbahçe yenerse Anadolu Efes'in playoff şansı kalmıyor.
Efes konusunda yani kulüpler arasında böyle bariz bir hani bir rekabet yok. Burada Ergin Ataman'ın karakteriyle alakalı bir durumlar yaşanmıştı zamanında.
Hı.
Bu sene öyle bir şey de yok. Bir de Fener Euroleague'de iyi değil. Yani ligde zaten neredeyse şu anda rakipsiz gibi diyor.
Evet.
O yüzden de Euroleague'de de Fenerbahçe artık bir epeydir böyle bir 5'te 4 mağlubiyet falan bir durumu var. Bunu kazanmak isteyecektir. Ben Perşembe günü Fenerbahçe şeyde <laughs> Kayseri'yi bilmiyorum da <laughs> Efes karşısında kazanır diye düşünüyorum.
Şimdi şunu söyleyeyim sana öyle pas atayım. Şeye baktım. İki hocanın maçla ilgili demeçlerine baktım. Hem Itoudis'in hem Ergin Ataman'ın.
Hı hı.
Şimdi bir taraf baskıyı yükseltmeye çalışıyor. Itoudis diyor ki işte biz maçın öneminin farkındayız. Taraftarımız bizimle olacak. Her şeyi çalışacağız ve Ergin Ataman da Anadolu Efes'te 2'de 2 yaptı Euroleague'de bu arada. Yine bir tam bitmişken acaba olur mu noktasına geldi.
Hı hı. Tutunma, tutum.
Bologna maçından sonra da Ergin Ataman bakacağız kısmet işte hani çok kötü bir sezon geçiriyoruz. Olur olmaz bakacağız bir noktaya geldik ama çok işimiz zor falan diye baskıyı azaltmaya çalışan taraf.
Ya şimdi burada ya ben çok net söyleyeceğim. Ben basketbol benim için NBA. Ben NBA izlerim. Ya da biraz gececiyim. Serdar abi çok iyi bilir.
Hı hı.
Ben biraz daha gece yaşamayı, gece maç izlemeyi severim. NBA maçları benim de çok daha fazla ilgimi çekiyor. Avrupa basketbolda takip etmiyorum. Ama yani burada Anadolu Efes'in bir three-peat sezonu ve beklentisi var. Yani 3 kere üst üste Euroleague şampiyonluğu. Bu tarihte yapılmış bir şey değil. Tarihte hiçbir takımın yapamadığı bir şeye talip olarak aslında oyuncularla kontrat yenilediler ve Ergin Hoca NBA'den çok iyi asistan menajerlik teklifleri almıştı ki yani NBA koçluğuna geçişin en önemli, en güçlü adımı.
Hı hı. Adım atılma tabii. 2 sene sonra koç yaparsın.
Yani onu orada kendini o sisteme adapte edip belki tarihin ilk orada üst düzey iş yapan Avrupalı koçlarından biri, bir düzen, böyle bir hedef var Ergin Ataman'ın. Üçüncüyü de alarak çok daha güçlü gideceğini düşünmüştü. Şu an dediğin gibi artık playoff'a tutunma maçı.
Ve diyor ki hoca bu üçüncü şampiyonluk hem oyuncularda hem kulüpte bizde çok baskı yarattı diyor. Üçüncü şampiyonluk hikayesi.
Kendi three-peat dedi.
Evet.
Kupa ikinci kupaya 3 dersen başka bir şeye dönüşür.
Çok baskı oldu dedi.
Ama tabii ben şeyde inanmıyorum. Basketbol şey bir spor değil. Yani üstünde baskı oldu, ondan yapamadık. Basketbolda kadro yapısını doğru inşa ettikten sonra yani işin yolunu, suyun yolunu bulma ihtimali çok düşük. Futbol gibi değil.
Değil.
Daha istatistik.
Futbolda ya işte bir tane
İstatistik spor abi.
Moneyball gibi işte filmdeki.
Cenk Tosun uzak köşeye kafayı vurur, bir anda maç değişir abi futbolda.
Redmond 30 metreye 3 şey.
Ama yani basketbolda orta sahadan da üçlük atsan yani 3 saniye içinde gidip bir turnike bırakırsın yani.
3.
Bir cevabını verirsin bir şekilde.
Tabii.
Hani skor, oyunların skor yapısı çok farklı. Doğal olarak ben hani bahanelerin çok daha az olduğu bir spor olduğunu düşünüyorum. Şey yapmayacağım. Takımların güncel durumu bende yok. Sadece yani bu kadar iddialı girilmiş bir sezonda bu duruma düşmenin bile Ergin Ataman, Ergin Hoca için, Anadolu Efes için bir sorgulanması gerekiyor. Yani bazen de başarılı olduğun oyuncuyla yolları ayırmayı bilmelisin. Yani adamı sırf tutmak için deli deli kontrat, adamı hedefsiz bırakmak.
Misyonu doldurmuş.
Aynen. Adam hedefsiz. Buradaki tek hedefi işte banka hesabına yatacak 4 milyon euro, 5 milyon euro olacak hale getirince oyuncular da seviye olarak oradan düşüyorlar. Çünkü hiç kimse burada NBA, yani kabul edelim, hiç kimse burada NBA sporcusu değil. Değil abi, bak değil, tutamıyorsun.
Elbette değil.
Alperen Şengün'ü de tutamıyorsun.
Bırakmaz zaten. Bırakmaz ya. Doncic'i çat diye aldı götürdü ya.
Alperen'e
Doncic abi direkt hani senin.
gel iki yıl burada kal diyorsun, kalmıyor. Alıp götürüyorlar.
Bilgisayar mühendisleri de öyle ya.
Hmm.
Maalesef.
Shane Larkin NBA'de süre alamıyordu abi.
Doktorlar da öyle.
Alamıyor yani. O fizikte normalde 3.
Evet.
guard falan olup böyle 5 dakika 10 dakika falan oynayan bir adamdı yani. Maksimumunu söylüyorum.
Onu görürse iyiydi yani.
Yani o sakatlık makatlık olursa yani süre alacak. Orada süre alamayanlar burada star muamelesi görüyor.
Tabii.
Şimdi doğal olarak senin burada star dediğin adam da aslında doğal star değil.
Değil.
Yani doğal starların hepsi orada. Doğal starların hepsi orada. Doğal olarak
Küçük ligin büyük oyuncusu oluyorlar yani.
o yüzden başka biri oradan sekip, oradan düşüp bir anda buranın starı olabilir. Yani kapalı bir ekosistem değil, anlatabiliyor muyum? Hani başka bir uzaylı <laughs> gelip birden böyle 300 IQ'lu bir uzaylı geliyor gibi bir anda bütün her şeyi değiştirebilir yani. O yüzden her sene tekrar kartların yeniden karıldığı yerler burası. O yüzden ben kadromu koruyayım. Ben 3. kez şampiyon olurum. Öyle kolay olmuyor. Maç içinde böylesi kritik bir maçta, bir intikam maçında da ben yine Fenerbahçe'nin daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Yani iddiayı bitiren takım olmak arzusu çok kuvvetli olacaktır diye düşünüyorum.
Hiç basketbol bahsi oynamadım.
Ama bende bahis yok. Yani bu maça yok.
Ben
Ben de Fenerbahçe.
NBA'ye oynarım.
Fenerbahçe Beko kazanır diyorum.
Oynasam Fenerbahçe kazanır oynarım.
Kayseri'den o yüzden alt dedim. Onu bilmiyorum ama bundan biraz daha yakın duruyorum.
Bir NBA kuponu yaparız belki ileride.
Cuma 20.30 Konyaspor Antalyaspor.
Hiç uzatmadan söyleyeyim, karşılıklı gol olur. Fazla uzak deplasmanda değil zaten. Herkes evine döner.
Ben TG 2-3 gol diyorum. Konyaspor'un böyle çok yüksek skor potansiyeli yok. Çok enteresan bir maç oynadılar Ümraniye ile. Aslında ben o maçın da 2-3 gol biteceğini düşünüyordum. Yani mucize eseri kendi kalelerine goller, onlar bunlar.
Öyle bitti zaten.
Öyle bile zar zor 4 gol bitti. Ben 6 altta bile denebileceğini düşünüyorum ama ekstra bir gol çıkardı. Ben 2-3 gol barajını daha uygun görüyorum bu maçı.
Güzel. Ben de Antalyaspor kazanacak diyorum ya. Ben Nuri Hoca'yı seviyorum
Enteresan.
<laughs> Beğeniyorsun.
diyelim. Beğeniyorum da. Ankaragücü İstanbulspor. Bu da çok iyi maç.
Tolunay Hoca ilk maçına Başakşehir maçında çıktı. Penaltı kaçırdılar. Öne geçeceklerdi.
O da nasıl penaltı abi yani çok iyi vurdu. Çok iyi penaltı kaçırdı ya.
Öne geçince geçse başka bir şey olur. Ama Tolunay Kafkas'ı biliyoruz. O da kanırtır yani. Öne geçti mi kanırtır.
Evet.
O yüzden düşük skorlu. Düşük skorlu. Çok güzel alt maç olur. Bu maça benim tahminim ilk yarı 0. İlk yarı 0. Maç sonuna da alt.
Ben de burada bir farklı Ankaragücü galibiyeti diyeceğim. Handikap 0. Yani Ankaragücü'nün iki farka gidecek bir oyun oynayacağını düşünmüyorum. Maçı da bir nebze Ankaragücü'ne yakın görüyorum. O yüzden 1-0, 2-1 gibi bir maç. Bu arada handikap sıfırların oranı da iyi oluyor. 3'e yakın bir galibiyet oranları yakalayabiliyorsunuz. Bana daha makul geliyor. Benim kafamda hiç öyle yani 3-1 bitecek, 3-0 bir Ankaragücü galibiyet böyle bir şey oluşmuyor bende.
Öyle bir şey olmuyor tabii.
Bende de oluşmuyor.
Hem de hocasından da hani öne geç Ankaragücü'nün istediği gibi oynansa bile oraya gitmeyecek.
Hocadan da oluşmuyor. Tabii.
Kitleyecek yani. 1-0. Ben en iyi ihtimal 2-0 bağlar.
Tabii.
Onda bile İstanbulspor'un atacağı bir golle bahis gelebilir. Ben handikap 0 bahsini öneriyorum burada.
Sivasspor Başakşehir.
Ben Sivasspor kazanır diyorum.
Öyle düşünüyorum.
Sürpriz tercihim bu oluyor o zaman bu haftalık. Öyle mi diyelim? Sürpriz.
Olabilir.
Bence de sürpriz.
Bu arada ben de katılıyorum. Başakşehir'in oyununu beğenmiyorum son dönemde.
Ben Sivasspor kazanır diyorum.
Ben alt diyorum bu maça.
Altta çok mantıklı tercih.
Çok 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 gollü bir maç olacak izlenim yok bende.
Ben 1-0 falan Sivas kazanacakmış gibi bir hissiyatım var.
Çok ihtiyacı var. Başakşehir'in oyununda düşüş görüyorum. Yani Ankaragücü maçında kaybedebilirlerdi.
Tabii. Evet. Tabii.
Yani çok güzel penaltı vurdu, kaçırdı abi. <laughs> Yani hani bu kadar güzel penaltı kaçırılmaz yani. Sonrasında Tayland da tabii boş kaleye atamayınca sıkıntı oldu.
Evet.
Ben sana yakınım abi, Sivasspor kazanacak diyorum.
Ben sizin kadar şey düşünmüyorum.
Hemen hemen ilk defa bahis, yani taraf bahsi yaptım. Onda da bu maçı söyledim. Vardır bir hikmeti.
Ya sen programın adı zaten. Sen yani ligin en zor deplasmanı abi. Kim ne derse desin yani.
Yani ben Sivas deplasmanında program yapmış biri olarak, gerçi gelişine döndük ama Sivas deplasmanı, Stok deplasmanı bunlar gönlümüzde olan deplasmanlar.
Ya Fiorentina bile tadıyordu be abi. Fiorentina bile tadıyordu yani. Hani artık
Çok üzüldüm. Ya oradaki maçta çok ekstra bir gol. Yani o kadar ya şöyle Fiorentina turu hak etti. Daha iyi takım zaten. Ama Sivasspor hakikaten Sivaslık ya Sivas'ın öyle bir maçları var kendinden daha kuvvetli takımlara karşı.
de yani
Tam böyle kılçık golleri, pozisyonları bulup tam turdan edebileceği iki maçta da böyle anlar kıl payı kaçtı. Olabilirdi yani ciddi ciddi bir Sivasspor'u çeyrek finale çıkabileceğini düşünüyordum ben.
hissettirdi, korkuttu.
Genel olarak çok daha üstün gözükse de Fiorentina. Üzüldüm.
Premier Lig'e geçiyorum o zaman.
Tabii.
Geç.
Manchester United Everton.
Banko 1. Banko United. Çok net haftanın bankolarından biri.
Banko United diyorsun.
Vallahi Banko şöyle ama şöyle olabilir. United öne geçerse bu son 3 haftanın hırsını tamamen Everton'dan hani bu Hulk'un Loki'ye ben tanrıyım falan deyip alan Loki'ye çat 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 vurduğu bir sahne var ya eski Avengers'ta.
Tamam.
Hani tam sinirlenip pataküte girişeceğim bir maç olabilir. Ama Everton büyük takımdan hakikaten çok büyük arızalar çıkarabiliyor.
Gol atamıyorlar.
Tottenham'a da kolay bırakmadılar.
Gol atamıyorlar ama.
Abi bu evet.
Penaltıyla falan çözüldü. O kadar net güvenmiyorum ama eğer risk alacaksanız Manchester United handikap girin. Bir farkta kalmaz bu maç yani. Manchester önünü alamaz gol atarsa.
Abi United çok şey ya şu an. Yani hala Ronaldo tartışılıyor ya, ben şaşırıyorum yani. Mesela Gary Neville açıklama yapmış abi bu hafta yeni.
Kimi tartışacak tabii? Kimi tartışalım ya? Renksiz. Büyük takımlar renksiz olmaz abi.
Tartış tamam tartış, ona itirazım yok da abi Weghorst da Ronaldo'dan iyi demezsin ya. Ya takım oyununa daha yatkın falan bir derece anlayabiliyorum ama abi yani oldu işte Gary Neville demiş.
Diyen olur, diyen olur. Olur. Tam desin.
Şaşırdım. İşte bu yanlış zihniyet abi bu. United'da küçülttüler. Sayın Bizim gömleği United için de çok net geçerli yani.
Kesin ya. Ya Gary Neville'ın her tarafı United'lı olsan olur, olmasan olur ya.
Ferguson'un ekmeğini yiyen.
Sağ beksin işte.
Evet.
Yerine yükleniyorlar beraber. İnanılmaz bir ikili.
Sen sağ beksin,
<laughs>
Abi ya United'ımız, ben United'lıyım kardeşim ben yani United konusunda hassasiyetimiz var.
sağ beksin, sağ beksin, sen sağ bek, sağ bek, sağ bek ol.
Bu yapılanları hoş bulmuyorum yani duygusal işte.
Ha, Ronaldo'lu dönemden memnun muydun yani?
Hayır. Ama ya Weghorst değil abi.
Ronaldo iyi mi abi Weghorst?
Yani Ronaldo'yu gönderip Weghorst'u alma yani.
Ya Weghorst olmayabilir ama Yani Ronaldo gönderip Weghorst'u alma dedin ama Ronaldo'yla yollar ayrıldıktan sonra bambaşka bir senaryoyla Weghorst'u unut.
Tamam.
O ayrı. Böyle yorum yapsın.
Takımı çok daha yukarı çekti adam.
Geri. Şimdi geri böyle yapsın.
Sen şimdi ama yani Ronaldo git.
Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyen takımda
Daha faydalı olduğu cümlesine katılırız.
ben de okeyim canım. Ben de cümleye katılmıyorum ama hani bu hani Weghorst daha kötüydü, bunu getirdiler gibi bir durum da yok. Orada başka bir şeyden fedakarlık yapıyorsun. Orada roller farklı. Ronaldo takımın reisi olmak istiyor. Ama bunu yapacak formda ve seviyede değil. Doğal olarak ondan çıkmanın ve yerine düz bir insan almanın, vergi mükellefi almanın bile bir artısı var.
El Nasır'da bile değil ya.
Orada bir sorundan kurtuluyorsun.
İşte ben de diyorum ki Manchester United vergi mükellefi almaz. Manchester United Ronaldo'yu gönderiyorsa yerine onu unutturacak bir adam almalı.
Yani Ronaldo'yu unutturacak kim alabilirsin ki?
Performans olarak alırsın abi ya.
Tamam, yazın Osimhen'e girersin.
Ya Vlahovic falan al ya bari yani.
Kim al?
Vlahovic al, Osimhen al dediğin gibi.
Ha, olabilir, öyle şeyler olabilir.
Kvaratskhelia'yı al. Al yani. Var adam abi.
Yazın bir 300 milyon euro gömüp şu paketi Osimhen.
En son gömdüklerinde çok çirkin olmuştu Pogba'lar falan. İnşallah öyle olmaz tabii. Neyse geçiyorum.
Pogba bitti herhalde.
Pogba bitti.
Yok ya, Napoli'ye versinler direkt.
Pogba çıktı. Bir 60 dakika oynadı sakatlandı zaten kral.
Tabii tabii.
Napoli'ye düz 300 milyon euro versinler.
Pogba'ya büyü yaptıktan sonra bitti o ya.
Pogba büyü yaptı. O işlere girdi yani.
Büyü tepti işte büyü.
Ha, tepti.
Büyü geri tepti.
Ona geri sekti.
Papaz büyüsü yapmışlar ona. <laughs> Ona bizim şeyde Bakırköy'de şey kilisesi var.
Biz
<laughs> Rum kilisesi ona gel. Vallahi bak papaz ben Bakırköylüyüm eski. Biz eskiden Bahçelievler'liyiz İstanbul. Bizim orada bizim semtlerde ben Bahçelievler'e ilk taşındığımda Bakırköy ilçesine bağlıydı çocukluğumuzda. Ondan sonra bütün o etraftaki semtler herkes Bakırköylüyüzler ve orada papaz büyüsü, mapaz büyüsü falan işte o eskide bir Rum köyüdür Bakırköy. Oradaki papazlardan birinin yaptığı söylenirdi. Pogba'ya <laughs> işte gidip ona çözdürürdüm.
ya şey geldi kurt.
Çünkü ona çözdürdüm mesela. Bana papaz büyüsü yaptırmışlar işte hocam. Sayın papaz. Bizi işte çözüm mözüm falan derlerdi.
Bunun kutsal damacana sahnesi mi?
Teyzeler meyzeler. Vallahi.
Evet abi ben de aklıma o geldi.
Vallahi bak.
Ha biz bunu bozamaz mıyız?
O yüzden
Yani
Bozarız ama çevredeki papaz arkadaşlar açısından yapıp olmaz. <laughs>
<laughs>
Pogba da gelsin Bakırköy'e. Gel papaz büyüsüne seni çözelim.
Hallederiz diyorsun. Abi geliyordu neredeyse. Herkes önerdi menajerleri de. Öyle para yok tabii kimsede yani.
Pogba, işte
He.
Hayır, Bakırköy'e ziyarete gelsin abi.
Pogba, Şafak Sezer, Aydemir Akbaş <laughs> çekiyor gibi.
<laughs> Ama bu hakikaten işte ama şey o Şafak Sezer'in o filmindeki o işte orası tam şey ya Kuzguncuk. Moda taraflar orada da var o kültür. Demek ki orada görmüş onu yani. Hakikaten öyle.
Güzel bir nostalji yaşadık ya.
Evet. <laughs>
Brentford Newcastle United.
İlk yarı 0. %100 gelecek kupon.
Çok mantıklı.
Alt bence de.
Bence de alt. Newcastle kazanır da diyorum ben.
Bu Ivan Toney nedir ya?
Ivan Toney abi alacak cezayı alacak alacak diye bekliyoruz.
Uçuyor.
Kadrolarımızdan çıkardık fantezide.
Üçüncü adam. Adam üçüncü ya.
Ben çıkarmadım.
İnanılmaz iyi.
Bende duruyordu.
Peki ceza alacak mı hakikaten?
Atıyor, bende duruyor.
Ceza alacak mı? Alması lazım ya. Herif bahis yapmış adam ya.
Alması lazım abi. Yani ve kabul de ediyor. Yani bir itiraz da yok ortada. Özür diliyorum
Ha
Böyle Premier Lig mi olur ya?
falan diyor.
yaptım.
Aynen.
TFF Premier Lig istifa ya.
Yapmamam lazımdı yaptım kusura bakmayın diyor kral.
Neyse bu maç ilk yarı beraber %100.
Ama yani şimdi biraz kıyamadılar herhalde.
<laughs> Aynen gol atıyor.
Bu formu bitsin. İki maç üst üste atamasın.
<laughs> Bakarız.
Ondan sonra çıkaralım.
<laughs> Vallahi yaparlar abi.
Ya bu muhtemelen 5 poundluk 10 poundluk sırf zevk için kuponlar yapmış. Yo, çünkü 30 kere bahis yapmaz abi bir insan yani, anladın mı futbolcu? Muhtemelen çerezden yapmış bir şey olmaz diye falan. Muhtemelen kesin öyledir kuponları. 5 pound 10 pound'tur bunun yani.
Baba bir pant olsa olur mu lan öyle şey?
Olmaz tabii.
<laughs> Neyse. Boş ver.
Kendine bahis yapmak enteresan bir şey bu arada. Ben atarım lan bu akşam deyip kendime.
<laughs> Aynen.
Çok net.
Atar mıyım lan dur bakayım.
<laughs> Atarım.
Atarım herhalde ya. Newcastle Şampiyonlar Ligi gazıyla ben maçı kazanır diyorum bu arada.
İlk yarı 0 diyorum.
Ben de alt diyorum.
Güzel.
Newcastle atarsa o stresle tutmaya çalışacaktır maçı.
Evet. Ama tutabiliyorlar abi. Öyle bir yapıları var. O zaman geçiyorum. Tottenham Brighton. Güzel maç.
Hiç güzel bir maç değil.
Neden?
Brighton kaybetmez.
İşte ben o yüzden güzel maç.
Öyle mi?
Brighton. Abi Brighton top oynuyorlar abi ya.
Ay Tottenham abi çok nakıs geliyor ya. Çok, çok, çok şey geliyor bana Tottenham. Ya Tottenham öyle bir çukur ki giden kayboluyor ya.
Evet.
Vallahi gayya kuyusu. Kulusevski bayağı iyi futbolcu ya. Mesela oradan çıkması lazım o çocuğun yani.
Abi Tottenham'ın sıkıntısı Tottenham
Mesela Antony'den daha iyi sol sağ oyuncusu bana sorarsan. Öbürü tam sinyalci. Bu gene hiç olmazsa orta sahaya gelir. Öbür tarafta oynar. Bayağı gol atar. Juventus'ta falan oynamış herif abi. Mesela Antony oynayamaz Juventus. Yani o Juventus'ta oynayamaz.
çok faydalı topçu.
E şimdi bu çocukları oraya atıyorsun, atıyorsun gidiyor abi şey gibi bir yer ya. Kötü dükkan abi, kötü vitrin.
Evet.
Mesela Kasımpaşa süper vitrin. Kimi koysan parlıyor. Sonra gidince olmuyor.
Olmuyor.
Ama mesela bu öyle değil. Bu
Dortmund da yedi vitrin.
tabii. Mesela bu da öyle, bu öyle mesela. Bu Tottenham'a da iyi mal koyuyorsun, kötü gözüküyor abi.
Evet.
Enteresan.
Sandığı kadar büyük takım değil. Tottenham'ın bunu kabullenmesi gerekiyor yani. O Şampiyonlar Ligi finalinden sonra evet.
Büyük takım değil anladım da hani tamam vitrin kötü abi. Yani mesela bazı
Onda da kupa yok bu arada. <laughs> Onda da yok.
Yok işte. Aynen.
Evet.
Ben Brighton kaybetmez diyorum ben de.
Ben de Brighton kazanır diyorum bariz.
Top oynuyor abi Brighton.
Evet.
Top oynuyor yani.
Canım çekti Brighton'a gitmeyi de şimdi be. Ah be.
Ben Manchester'a gidiyorum.
Sen ne diyorsun?
Ne gidiyorsun? Evet, ben vizemi aldım.
Ha, sen gidiyorsun.
Hadi hayırlı olsun. Brighton güzel ya, şehir ya.
Arkandan su dökeceğiz.
Mayıs başı İngiltere'ye gidiyorum inşallah sakatlık veya kaza olmazsa.
Şimdi biraz şu maç olaylarını azaltman lazım. Bak Onur Suyu gitti.
Ayağımı kırsam da alırım alçıya giderim.
Bak kırdı adam işte.
Biliyorum önümde oldu ya.
<laughs> Da oradaydı benim de oradaydı.
Adam şuta ayak soktu. Ayağı kırıldı abi.
Onur mu?
Ha.
Onur'un ayağı mı kırıldı?
Evet.
Ben bileğinde bir şey var sandım.
Yok tarak kemiği kırıldı.
Yok tarak kemiği.
Ha ama öyle geçecek. Yapacak bir şey yok. Öyle o şekilde geçecek işte. Bilen de oynuyor, bilmeyen de oynuyor işte.
Öyle olur.
Yani ama çok çok acayip tatmin edici bir tarafı var.
Öyle olur.
Ben yani şöyle söyleyeyim, hemen hemen her hafta oynuyorum. Arada bir gitmediğim oluyor ama mesela son 6 ayda 24 20'sine gitmişimdir.
Abi nasıl olur? Top oynanır mı ya?
Bir de büyük sahada oynuyorlar ya.
18 kere kazandım mesela. Onun kazanma alışkanlığı diye bir şey var abi. Gerçekten onun aldığı keyif de başka. Mutlu oluyorum ertesi günlere daha mutlu oluyorum.
Ya Apo Hoca yukarıdaydı. Diyor ki ama hocam pozisyon gol olmadı diyor. Aferin diyor Apo Hoca. <laughs>
Ve alakası da yok bu arada. Çok çaprazdan vurmuş ha. Yani o gol olmayacak bir pozisyon için.
Aferin tebrik ediyorum diyor.
Yani kandırmasın, ben oradaydım yani. Görüntüsü yok diye de hocam Haaland gibi vurdu çıkardım ondan sakatlandım falan. Böyle bir durum değil. Ben de bu maçta karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Tottenham Brighton.
Mantıklı.
2-1, 2-2, 3-1, 3-2. Her şey olabilir bu maç.
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam edecek.